Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün nasıl boya?
Boya yapacağız. Sulu boya.
Evet. Suyunu da şuraya koyayım. Dikkat et ama çarpma, tamam mı?
Evet, dökülmesin. Tamam.
Arabalarımız da burada kalsın. Dinoco ile öbürünün adını bilmiyoruz ama Şimşek McQueen serisi. Boya bakalım.
Aa, turuncuya döndü.
<laughs> Kahverengi.
Hayır, turuncu oldu.
Tam ayaklarını boya kuzunun o rengi o zaman.
Ama bunu boyayacağım.
Boya aşkım. Neresini, ayaklarını?
Buraya.
Ha, ağacı mı boyayacaksın?
Evet.
Tamam, istediğini boyayabilirsin.
Ağaçlar hangi renk olur? Beyaz mı olur?
Yeşil olur.
Evet, ama ben kahverengi yaptım.
Ama ağacın kökü, gövdesi kahverengi olur.
Evet.
Yaprakları yeşil olur.
Evet. Ya, yap, yaprak nerede?
Tam boyadın artık. Sen istediğin renge boyayabilirsin. Anneciğim, oraları işte yapraklarıydı.
Bunlar mı?
Onlar çiçek.
Bu bu.
Çiçek.
Bu bu.
Evet, çiçek onlar, yaprak, evet yaprak.
Evet. Onları yapraklar mı yeşil?
Evet.
O zaman önce bunu bir
Suya sok, temizle.
yeşil yapmak için suya sokuyorum.
Evet.
Karıştırsam mı?
İstediğin renge yapabilirsin. O senin hayal gücüne kalmış, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Sen istediğin renk yapabilirsin.
Yaprakları böyle yap.
Evet.
Bakın. Aynı kertenkele rengi. Kertenkele rengi bakın.
Evet, yeşil. Boya öyle görelim. Kedi çocuk mavi, kertenkele yeşil, baykuş kız.
Kırmızı.
Evet.
Ağaç, ağacın buraları kırmızı mı olur?
Nereler anneciğim?
Buralar.
Hayır dedim ya, oraları yaprak. Yeşil olur.
Hı. Ben burayı da yeşil yapmak.
Yeşil yapabilirsin sen istediğin yere. Ama daha güzel boyayabilirsin anneciğim. Hiç belli olmuyor. Keşke demin kahverengiyle kuzunun ayaklarını boyasaydın. Çok güzel olurdu o zaman.
Aa, aa.
Ne oldu öyle?
Suyumuz döküldü.
Ya demiştim ama sana dikkat et diye. Tut bardağı iki dakika. Tamam. Bu örtüyü biz işte bu yüzden seriyoruz. Getir bana bardağını uzat, su doldurayım buradan.
Al.
Ama az. O da bitti.
Tamam yeter. Biraz ileriye koy onu, yine düşme. Düşmesin.
Buraya mı?
Evet.
Oradan durmaz. Ya.
Yap bakalım şimdi. Sadece yeşil mi yapacaksın?
Evet, çünkü yeşil çok sevdim.
Tamam. Suya çarpacaksın yine, dikkat et.
Çarpmadım.
<laughs> Evet.
Evet.
Ben de çok mutlu oldum suya çarpmadığın için.
Bak çok güzel yaptım burayı.
Evet anneciğim ya. Aferin sana.
Bak burayı çok güzel yaptım işte.
Hangi renge yaptın?
Yeşil.
Yeşil. Senin tişörtün hangi renk?
Kırmızı.
Evet. Çorabında hangi renkler var?
Mavi, kırmızı, sarı, kırmızı, ya lacivert.
Mavi. Lacivert. Evet, turkuaz.
Turgaz nerede?
O mavi, açık mavi olan turkuaz.
Bu mu? Nerede? Bu mu?
Büyük mavi, heh, o turkuaz oluyor. Çok açık mavi ya.
Evet.
Hadi boya bakalım.
Buraya mı?
Başka renklerde boyasan anneciğim.
Ama bunu çok sevdim dedim ya.
Ya sen yeşili çok sevdin. Çünkü kertenkelenin rengi olduğu için. Ben de pembeyi sevdim.
Hangisi? Bunu, bunu sevseydin.
Kahverengiyi de sevdim.
Tamam.
Şimdi ben kuzunun ayaklarını boyayacağım birazdan, tamam mı?
Peki nasıl? Kahverengiyle mi?
Hayır.
Hangisiyle? Sarıyla mı?
Başka bir renge. Ben boyayacağım zaman açacağım bir tane renk.
Sarı mı?
Bilmiyorum artık, bakacağım.
Sarı zaten böyle kırmızı olmuş.
Hmm, ben onu suyla temizlerim, merak etme sen.
Evet. Tamam. Kendim sevdim.
Şimdi ben bir tane seçebilir miyim boyamak için? Ben boyayacağım ama sadece. Olur mu?
Olur.
Oley, yaşasın, çok mutluyum. Kıvanç bana izin verdi.
Ama ben bu ben bunu yıkayayım sonra sana vereceğim bu şeyi.
Tamam.
Ben sonra bunu önce sevindim. Bak eski haline döndü. Dönmedi mi?
Döndü evet.
Evet. Ama bir
Çünkü sen öğrendin temizlemeyi boyalarını.
evet. Birazcık karışık mı oldu?
Olsun, önemli değil.
Olsun bir şey olmaz.
Yine de rengi çıktı ortaya, sarı oldu.
Bak.
Evet.
<laughs> Şimdi bunu önce temizleyeyim.
Temizle. Sonra ben bir tane defterden seçeceğim, onu boyayacağım arkadaşlar.
Al bakalım kuzuyu boya.
Tamam, geliyorum, bir saniye bekle.
Al. Al bakalım.
Şunu şöyle bir çevirelim, olur mu?
Annem bu ağacın arkası sarı. Bak.
Tamam dur anneciğim, şunları şöyle çekeyim.
Ana bak bak. Ana bak bak.
Ver bana.
Bak sarı.
Şimdi ben de sıra arkadaşlar. Sen de böyle otur anneciğim.
Evet. Oturdum. Ben nasıl yapacağım?
Şimdi ben... Hayır, önce ben yapacağım. Şey, sıra bende ya.
Ama benim boyam daha bitmedi.
Tamam, ona tekrar döneriz.
Kıvanç her yerde bitirmişsin anneciğim. Hiçbir yer kalmamış.
<laughs> Ama bunu kim bitirdi?
Baksana. Bilmiyorum.
Babam bitirdi kesin. Anne benim boyam burada.
O zaman ben de kuzuyu boyayayım Kıvanç.
Tamam. Ben de kuzuyu boyayayım, sana yardım edeyim. Hani ben de sana yardım edeyim.
Şunu şöyle bir ayarlayabilirsem anneciğim.
Hani ben de sana yardım edebilir miyim?
Edebilirsin. Ama önce ben yapacaktım.
Ben önce bir kafasını yapayım.
Tamam.
Sonra sana veririm.
Hangi renge yaptın kafasını?
Sarı.
O biraz turuncu gibi olmuş.
Azıcık, azıcık, evet. Zaten sarıya sürünce turuncu oluyor.
Evet. Çünkü karışmış ya renkler.
Evet.
Has,
Önce yıkayayım.
aslında turuncuya da benzemiyor ama.
Sarı.
Evet, bayağı karıştı renk.
Hani birazcık sarı oldu.
Baksana.
Değil mi?
Kahverengiye de yakın oldu.
<laughs> Evet.
Tuhaf bir renk oldu. Herhalde bunu Kıvanç kahverengiden çıkarıp sarıya sürdü. O yüzden rengi böyle tuhaf oldu ama olsun. Bu
Anne burayı da sarıya boya.
nereye?
Bu.
Onu da üstünden geçelim. O kurumuş. Daha önceden yapmış onu Kıvanç.
Oldu. Evet. Daha önceden.
Evet. Biz ara sıra böyle boyama yapıyoruz.
Onu böyle mi yapıyorum? Niye yapıyorum böyle?
Boynu da böyle olsun anneciğim.
Boynu da mı?
Şimdi ayaklarını ben boyayacağım.
Tamam. Ayakları ben boyamak istiyorum ama.
Ama sen kafasını boyadın. Sen her yeri boyamak istiyorsun. Hani ben yapacaktım?
Olmaz, ben kafa, ben ayakları boyamak istiyorum.
Tamam, şöyle yapabilir miyiz peki? Bir saniye anlaşalım.
Evet, tamam.
Şimdi bu iki ayağı ben yapayım. Bu iki ayağı sen yap.
Olmaz, ben büyükleri yapayım, sen minikleri.
Tamam. <laughs> Kandıramadım ya Kıvancı.
Söz. Evet.
Büyükleri ben yapacaktım. Yine bana küçükleri kandırdı beni. Küçükleri yap dedi anneciğim sen.
Ben ben büyükleri nasıl yapacağım?
Kıvanç da kendi fırçasını kaybetmiş. Bu benim makyaj fırçamın, makyaj setimin fırçası. Gidip fırça almadık Kıvanç'la. Bu iş görüyor diye. Yavaş boya ki taşmasın, tamam mı?
Tamam, niye?
Bak çok güzel gözüküyor çünkü şu an.
Taştı.
Benimkisi gibi yap. Ben nasıl boyadım? Öyle bastırdım mı aşkım ben? Kalem mi o? Şöyle bak, şöyle hafif. Dur. Çevir.
Kalem gibi.
Bak böyle yavaş yavaş. Tamam, kaldıracağız. Sonra buraya.
Sen de yapıyorsun aynısını benim gibi.
Dur. Buraya. Azıcıkın. Yavaş yavaş yavaş.
Bakalım.
Kahverengi azıcık benzemedi mi?
Allah dur. Çok güzel oldu be.
Be- benzemedi mi kahverengi?
Dur. Bakın. Son hali böyle kuzumuzun. Rengarenk bir kuzucuk yaptık biz.
Evet.
Kıvanç'ın hayal gücüne göre. Yanımızda da arabalarımız vardı.
Şimdi neyi yapsak?
Ne yapalım aşkım?
Bunun kurumasını bekleyelim. Aa, burayı boyamadık.
Neresine?
Bura.
Tamam, sen boyamak istiyorsan boya anneciğim.
Boyamak istiyorum.
Boyamak istiyorum. Boya bakalım. <laughs> Aa, her yeri kahverengi oldu. Alacalı olsaydı bari.
Alaca mı?
Alaca.
Al alaca ne demek?
Tamam, yukarıya çıkma da bozma şekli lütfen. Tamam.
Hangi yukarı?
Böyle kalsın bence.
Hayır ya.
Ne şair ya.
Biraz daha boyayayım.
Boya.
Karaca. Karaca. Karaca'ya benzemedi mi?
Benzedi.
Benzedi. Azıcık. Kafasını da karacaya boyarsam karaca diye bir kuzu olacak.
Karaca'ya benzer.
Evet.
<laughs> Hadi bana bay bay yap bakalım.
Aa, bye bye.
Fırçayla. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hmm.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.